Merhaba arkadaşlar. Bugün ne işleyeceğiz? dokuzuncu sınıf birinci ünite doğal sistemler. Konumuz ise dünyadaki iklim tipleri. Dünyadaki iklim tiplerine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Akdeniz iklimi. Her iki yarımkürenin otuz derece ile kırk derece enlemleri arasında kıyı bölgelerinde etkili olan Akdeniz iklimi en belirgin olarak Akdeniz çevresinde görülür. Akdeniz ikliminde yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlıdır. Sıcaklık ortalaması on beş santigrat derece ile yirmi santigrat derece arasındadır. Yıllık sıcaklık farkı ise on sekiz santigrat derece civarındadır. En fazla yağış kışın, en az yağış ise yazın görülür. Yıllık yağış miktarı altı yüz bin milimetre arasında değişir. Yağışlar çoğunlukla yağmur şeklindedir ve cephesel kökenlidir. Doğal bitki örtüsü maki adı verilen bodur ağaç ve çalılıklardan oluşur. Makiler kısa boylu, yıl boyu yeşil kalabilen, sert yapraklı ve kuraklığa dayanıklı bitkilerdir. Akdeniz ikliminin etkili olduğu bölgelerde, yağışın yeterli düzeyde olduğu orta yükseklikte yamaçlarda iğne yapraklı ağaçlardan oluşan ormanlara da rastlanır. Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlere baktığımızda Kaliforniya, Orta Şili, Akdeniz Havzası, Güney Afrika'nın Kap Bölgesi, Güney ve Güneybatı Avustralya. Okyanusal iklim. Genel olarak otuz derece ile altmış derece enlemleri arasında karaların batı kıyılarında görülür. Okyanusal iklimin oluşmasında batı rüzgarları, sıcak okyanus akıntıları ve cephe yağışlarının etkisi belirleyicidir. Yazların serin, kışların ise ılık geçtiği okyanusal iklimde yıllık ortalama sıcaklık on on beş santigrat derece, yıllık sıcaklık farkı ise on beş yirmi santigrat derece civarındadır. Yıllık yağış miktarı bin bin beş yüz milimetre civarındadır. Yağış rejimi düzenlidir. Yıl boyu yağış almakla birlikte en fazla yağış sonbaharda görülür. Doğal bitki örtüsü geniş ve iğne yapraklı ağaçlardan oluşan karışık ormanlardır. Okyanusal iklimin görüldüğü yerlere baktığımızda Kuzey Amerika'nın kuzeybatısında, Şili'nin güneyinde, Avrupa'nın batısında okyanusal iklim etkili olmaktadır.
Step iklimi, diğer ismiyle ılıman karasal iklim. Orta kuşakta deniz etkisinden uzak olan karaların iç kesimlerinde etkili olan iklimdir. Ilıman karasal iklimde yazlar sıcak ve kurak, kışlar ise soğuktur. Yıllık sıcaklık ortalaması sekiz on iki santigrat derece, yıllık sıcaklık farkı ise on beş otuz santigrat derece civarındadır. Yağış miktarı üç yüz beş yüz milimetre arasında değişir. En yağışlı mevsim ilkbahardır. Doğal bitki örtüsü yağışlı dönemde yeşeren, kurak dönemde ise sararan step veya bozkır adı verilen ot topluluklarıdır. Step ikliminin görüldüğü yerlere baktığımızda arkadaşlar, orta kuşakta deniz etkisinden uzak olan karaların iç kesimlerinde etkili olduğunu görmekteyiz. Sert karasal iklim, orta kuşak karalarının yüksek enlemlerinde ve yüksek dağlık alanlarda etkili olan iklim tipidir. Yazlar kısa ve serin, kışlar ise oldukça uzun, soğuk ve serttir. Yıllık sıcaklık ortalaması sıfır on santigrat derece, yıllık sıcaklık farkı ise yirmi kırk santigrat derece civarındadır. Yağış miktarı beş yüz altı yüz milimetre arasında değişir. Yağışlar en fazla yaz, en az ise kış mevsimlerinde düşer. Kış yağışları daha çok kar şeklindedir. Doğal bitki örtüsü soğuğa dayanıklı iğne yapraklı ağaçlardan oluşan tayga ve boreal adı verilen ormanlar ile yaz yağışlarıyla yeşeren uzun boylu çayırlardır. Sert karasal iklimin görüldüğü yerlere baktığımızda arkadaşlar, orta kuşak karalarının yüksek enlemlerinde ve yüksek dağlık alanlarda etkili olduğunu görmekteyiz. Tundra iklimi altmış derece ile yetmiş derece kuzey enlemleri arasındaki karalarda görülen ve kutup altı iklimi olarak da isimlendirilen iklim tipidir. Yıllık sıcaklık ortalaması sıfır santigrat derecenin altındadır ve en sıcak ay ortalaması on santigrat dereceyi geçmez. Kış mevsiminde sıcaklık değerleri eksi otuz eksi kırk santigrat derecelere düşer. Yıllık sıcaklık farkı kimi yerlerde altmış santigrat dereceyi geçer. Yağış miktarı iki yüz iki yüz elli milimetre kadardır. En fazla yağış yaz aylarında görülür. Doğal bitki örtüsü yaz dönemi yeşeren kısa boylu ot ve yosunlardan oluşan tundra bitki topluluğudur. Tundra ikliminin görüldüğü yerlere baktığımızda arkadaşlar altmış derece ile yetmiş derece kuzey enlemleri arasındaki karalarda görülmekteydi.
Kutup iklimi. Güney yarımküredeki Antarktika kıtası ve kuzey yarımkürede yer alan Grönland adasının iç ve kuzey kısımlarında görülen iklim tipidir. Sıcaklık ortalaması sıfır santigrat derecenin altında olup yıllık ve günlük sıcaklık farkı oldukça yüksektir. Bu bölgeler sürekli termik yüksek basıncın etkisinde olduğundan yağış tutarı oldukça düşük ve kar şeklindedir. Dünyanın en az yağış alan yerleri arasındadır. Ortalama yağış yüz elli iki yüz milimetre civarındadır. Doğal bitki örtüsü yoktur. Kutup ikliminin görüldüğü yerlere baktığımızda arkadaşlar, Güney yarımküredeki Antarktika kıtası ve Kuzey yarımkürede yer alan Grönland adasının iç ve kuzey kesimlerinde etkili olduğunu görmekteyiz. Bugünkü konumuz bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.